Peki şu an iki tane container imajımız var. Fakat şimdi bize bir SQL imajı lazım ki datayı da kaydedebileyim ve aynı anda bu üç imajı başlatan bir script'e ihtiyacım var. Bunu nasıl yapabilirim derseniz bunu ise Docker Compose ile yapıyoruz. Docker Compose biraz uygulamayı yayınlamaya yönelik bir tool olsa da aynı anda birkaç container başlatabilmesi ve containerları birbiri arasında linkleyebilmesinden dolayı aslında local development'ta da işimize yarayacak bir tool. Şimdi Docker Compose ile bu üç container'ı aynı anda çalıştıralım. Şimdi bir klasöre gittim ki hem Weather App ve Frontend klasörlerini aynı anda görebileyim. Docker compose.yml isminde bir dosya oluşturdum. Şimdi bu klasörü VS Code üzerine açayım. Öncelikle bir services objesi tanımlamam lazım ve bu servis altına servislerimi ekleyebileyim. Öncelikle bir API servisim olsun ve bu API servisi Weather App uygulamasındaki Docker file'i benim için build etsin. Bunu da build objesine yazıyorum ve burada Weather App ile Docker file'in yolunu belirtmem yeterli. Şimdi ise yine aynı şekilde Docker file'de ve terminalde port mapping yapabildiğim gibi burada da bazı port mapping işlemi yapabileceğim. Ports array'ine 8080'i 80 portuna bağlayacak şekilde bir port mapping yapayım. Şimdi bunu burada bırakıp hemen bir web yapacağım. Bu web app ise front end klasöründeki Docker file'i build edecek. Yine aynı şekilde burada da port mapping yapabilirim. Hemen burada da yapalım. 3000 portunu 80'e bağlayalım. Bir de benim <clears throat> database servisim olması lazım. Database'de dediğim gibi Microsoft MS SQL'i kullanacaktık. Bu sefer bir Docker file'ı build etmek yerine direkt image ile Microsoft SQL imajını indireceğim. Environment objesinin altına bazı environment değişkenleri tanımlamam lazım. Mesela bir MS SQL'in default SA parolası ve ayrıca accept EULA eşittir Y demem lazım ki kullanıcı sözleşmesini kabul ettiğimi belirteyim. SA password şimdilik 1 olsun.
Aynı şekilde accept EULA Y demem lazım. Şimdi benim backend'ime gelip buradaki database yolunu değiştirmem lazım. Servise verdiğim isim hostname ile aynı olacaktır. Bunun için buradaki db servis adını işte db servis db olarak buraya vermem yeterli. Database olarak weather database'i SA ve parol olarak da 1 şeklinde düzenlediğimde her şeyin çalışıyor olması lazım. Docker compose up komutuyla iki imajı build edip başlatacağım ve MS SQL imajını da çekip çalıştıracağım. Bu şekilde weather uygulamasının çalışıyor olması gerek. Gördüğünüz gibi localhost 3000 portunda uygulamam açıldı. Tekrar ev diyelim ve 30 derece deyip kaydedelim. Küçük bir değişiklik yapmam lazım. 71633'müş API adresi. Hemen onu da düzelteyim. Password minimum 8 karakter olması gerekiyormuş. Peki 8 karakter yapalım. Bütün konteynerlar şu an başladı. Uygulamamız da çalışıyor. Hemen denemek için ev yazalım. 30 derece deyip kaydedelim. Gördüğünüz gibi 30 derece olarak kaydoldu. Yenilediğimde yine database'den tabloyu sorgulayıp buraya yazdırdı. Docker compose down dediğimde de bütün konteynerları kapatıp kaldırdı. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Konteynerları her yeniden başlattığınızda kaydettiğiniz datalar silinecek. Yani şu an yenilediğimde gördüğünüz gibi herhangi bir hava durumu bilgisi kalmadı. Tekrardan kaydetmem lazım. Eğer bu verileri kaydetmek istiyorsanız buradaki SQL imajının data klasörünü Docker Compose'un ulaşabileceği bir klasöre bağlamanız lazım. Şimdi bunu da yapalım. Şimdi buraya bir data klasörü oluşturacağım. Volumes array'ine slash data, yani lokalimdeki slash data klasörünü var opt mssql slash data klasörüyle bağladığımda artık kaydettiğim bütün datalar bilgisayarımdaki bir klasörde tutulacağı için artık her sunucu yeniden başlattığımda ya da docker compose down up ne yazarsam yazayım, database'e kaydettiğim veriler de artık gitmemiş olacak. Şimdi tekrar docker compose build komutuyla bütün imajları yeniden oluşturayım. Yine docker compose up komutuyla bu üç imajımı da başlatayım.
Yeniledim. Tekrar ev 20 derece kaydettim. Şimdi uygulamayı tekrar Docker compose down diyelim. Tekrar up dediğimde gördüğünüz gibi var olan datam da artık silinmemiş oldu. Şimdi ise bu oluşturduğumuz imajları bir container registry'ye yükleme işlemini yapalım. Bu şekilde artık biz geliştirici olarak hani uygulama geliştirmeyi bitirdiğimizde tek yapmamız gereken şey yeni bir Docker imajı oluşturup bu uzaktaki container registry'ye yüklemek. Bu registry'den de güncellemek istediğimiz ortamlar için yeni imajı çekip var olan Docker imajıyla yer değiştirmek. Tabi bu süreçleri yönetmek için Kubernetes gibi yönetim araçları var. Ama biz şimdilik sadece bir container registry'e imaj yükleme işlemini yapacağız. Öncelikle Docker login komutuyla container registry'deki kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yapacaksınız. Docker hesabı oluşturduğunuzda size bir container registry otomatik oluşturuyor. İsterseniz kendiniz de Docker'ın sağladığı imajlardan kullanabilirsiniz. Ben Azure'da oluşturduğum bir registry'ye bağlanacağım. Onun için bunu kapatıyorum. Docker login ve benim container registry adresimi yazdım. İsmim doğru. Parolamı da kopyalayayım ve artık giriş yaptım. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, Docker build komutuyla yine container imajımızı oluşturacağız. Yalnız eklediğimiz tag'i container registry adresimiz slash imajımıza vermek istediğimiz isim şeklinde yapacağız. Şimdi kendimize yeni bir Docker imajı oluşturduk. Gördüğünüz gibi cr dali dev Azure Container Registry API şeklinde tag olarak da latest tag'i verilmiş. İstersek iki nokta üst üste istediğimiz tag'i de verebiliriz. İşte mesela versiyon 2'sini de yapalım aynısının. Şu an gördüğünüz gibi iki tane imajım oldu ve bu imajları şimdi registry'me yüklemek istiyorum. Bunun için docker push ve imaj adı şeklinde yapacağım. Versiyon 2'de gördüğünüz gibi Azure portalımda API isminde bir repository'm var ve burada gördüğünüz gibi iki tane latest ve versiyon 2 olarak da container imajım artık mevcut. İstersen bu imajları yine docker run ve container registry'min yolu slash işte proje adı şeklinde artık indirip çalıştırabilirim. Ve artık bu registry üzerinden de bütün container imajlarımızı dağıtabiliriz. Bununla birlikte Docker serimizi bitirdik. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Bu videodan şimdilik bu kadar. Kanala destek olmak ve bu tarz içeriklerin devam etmesi için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.